Yıldıray Şahinler, Aziz Nesin'in Sosyalizm Geliyor Savulun adlı kitabından aynı adlı öyküyü seslendiriyor.
4 milyondan çok enayinin yaşadığı bu koca İstanbul şehrinde senin gibi bir adamın işsiz kalmasına şaşıyorum dedi. Demek o senin söylediğin 4 milyondan çok insandan biri de benim. Ne yapayım? Boyuna iş arıyorum bulamıyorum dedim. Aramakla iş bulunmaz ki dedi. Ya nasıl bulunur? İşi sen kendin yaratacaksın. Amma da yaptın. Hükümet bile iş yaratamazken ben bir garip kişi nasıl iş yaratayım? Ama onlar kendilerine iş yaratmışlar ki hükümet olmuşlar. Ya ben hükümet olamam ya. Eminönü alanında kalabalık arasında karşılaşmıştık. Sabahattin bir eski arkadaştı. Koluma girip Yeni Cami avlusundaki açık kahveye götürdü beni. Kahvelerimizi içerken sen ne iş yapıyorsun diye sordum. Ben serbest çalışıyorum dedi. Benim yaptığım iş hiç belli olmaz. Havaya göre bir iş bulurum kendime. İyi ama serbest iş yapmak için de sermaye ister kardeş. Hem de büyük sermaye. Küçük sermaye ile iş kurmak devri çoktan geçti. Aklını kullanırsan 10 para sermaye istemez. Ben bütün hayatımda 2 yıl işsiz kalmıştım. O 2 yılda çektiğim acı bana ders oldu. O gün bugün işsiz kaldığımı bilmem. Bir iki dakika ikimiz de sustuk. Sonra damdan düşer gibi, senin sosyalizmle aran nasıl dedi. Ne sosyalizmi ya diye tersledim. Senin başka işin yok mu? Yani sosyalizmi bilir misin? Ya sus Allah aşkına, biri duyar da başımız belaya girer. Ben o dalgalardan çakmam. <laughs> Amma da yaptın ha. Sen bu kafayla tabii işsiz kalırsın birader. Senin dünyadan haberin yok. Şimdi Türkiye'de en çok konuşulan konu sosyalizm. Kahvelerde, evlerde, salonlarda, yoksulu zengini, yaşlısı genci, kadını erkeği hep sosyalizm konuşuyor. Twist'le sosyalizm moda oldu bizde de. 15 yıl kadar önce ben bu sosyalizmden ağzımın payını almıştım. Bir gün yolum oradan geçtiği için devlet hastanelerinden birinin önünden giderken hastane kapısı önünde kaldırıma yatmış insana benzer ama insanlıkla hiçbir ilişkileri kalmamış küçüklü büyüklü, kadınlı erkekli bir takım yaratıklar görmüştüm. Yere serilmişlerdi. Çocuklar ağlaşıyorlardı. Tarihteki veba salgınından arta kalmış can çekişen insanlar gibiydiler. Kaldırıma serdiği yamalı, kirli yorgana uzanmış, gözleri çukura kaçmış, irin sarısı yüzlü adama ne bekleşiyorsunuz burada diye sormuştum. Adamın sözlerini duyabilmek için yanına çömeldim. Hastanede yer bulamayan hastalarmış, gidecekleri yer yokmuş. Az ilerideki fırına koşup 10 ekmek, manavdan da domatesle üzüm alıp bunlara dağıttım. Her birinin eline de birer lira verdim. Üzüntü içinde yanlarından ayrılıp otobüse bindim. Son durakta otobüsten inip yoluma giderken sol omzuma bir el dokundu. Biraz gel benimle. Ne var? Gel hele sen de. Uzatmayalım efendim. Adam sivil polismiş. Beni alıp götüreceği yere götürdü. Sen o adamlara neden ekmek dağıttın, para verdin diye soruyorlardı. Açlarmış, acıdım ekmek verdim. Sen devlet misin ulan? Acımak sana mı düştü? Parayı nereden buldun da verdin?
Meğer bu benim yaptığım ya delilik ya sosyalistlikmiş. Deli de olmadığıma göre karşılığı alınmadan para vermek ha? Bir araba sopa attılar. Ya sosyalist mosyalist değilim diyorum, ispat et diyorlar. Nasıl ispat edilir ne bileyim. Taksitle mal alırken mağaza sahiplerinin istediği gibi ya dükkan tezgah sahibi bir esnaf ya da ticaret odasına yazılı tüccar gibi namuslu ve güvenilir kişilerden iki kefil istediler. 10 gün tutuklu kaldıktan sonra zor ispat edebildim sosyalist olmadığımı. İşte o gün bugün bir yerde sos diye bir söz duysam hemen kaçarım oradan. Sosis demekten bile çekinirim. Arkadaşım sen bizimle çalışır mısın dedi. Ne işinde? Ne gerek senin, para kazanılacak bir iş. Biz zaten iki arkadaş çalışıyoruz ama iki kişi işe yetişemiyoruz. Ortağımla burada buluşacağız. O da neredeyse gelir. Az sonra ortağım dediği adam geldi. Uygun görürsen birlikte çalışacağımız arkadaş diye beni ona tanıttı. Adam yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya beni birkaç kez süzdükten sonra bence uygun dedi. Aradığımız gibi iri yarı, kelli felli, göbekli de. Sabahattin eskiden beri böyle boylu bosludur. Tabii yaşlanınca doldu da şişmanlayınca ensesi kalınlaştı dedi. Dikkatle yüzlerine baktım. Alay eder gibi halleri yoktu. Yapacağım işi söyler misiniz dedim. Sabahattin çok kolay dedi. Sen yalnız bizimle geleceksin o kadar. Bir kez denersin, işine gelirse devam edersin. Peki boyla bosla ne ilgisi var bu işinizin? Çok ilgili. Ben kısa boyluyum, arkadaş da çok zayıf. Malum ya, kalıp kıyafet çok önemli. Gittiğimiz yerde güven vermemiz zor oluyor. Oysa sen maşallah bu ense göbekle en şüpheci adama bile güven verirsin. Biz çoktan beri senin gibi birini arıyorduk. O kadar parasızdım ki işin ne olduğunu daha fazla kurcalamadım. Yalnız aylığım ne olacak diye sordum. Aylıkla değil, çalıştığımız günler birkaç bin lira paylaşırız. Bir ticaret işi olduğu anlaşılıyordu. Sonradan gelen adam da sosyalizm hakkında bilginiz var mı dedi. Allah aşkına bu sosyalizmi bırakın dedim. Ayıp değil ya, ben sosyalizmden korkarım. Aa, bak bu çok iyi, isabet. Bu sizin iş hükümetin kızdığı bir şey olmasın sakın diye sordum. Ne münasebet, bizim memlekette para kazanmak için pusulaya bakar gibi hükümetin burnunun doğrusuna bakıp o yana gideceksin. Siz lütfen bana şu işin ne olduğunu açıklar mısınız? Sonradan gelen, bu sosyalizmden bütün zenginler korkuyor dedi. Zengini fakiri var mı bu işin? Sosyalizmden herkes korkar dedim. Doğru. Biz de ondan bu işi yapıyoruz ya. Ödü patlıyor heriflerin. Hani deprem olmadan az önce hayvanlar deprem olacağını sezerlermiş de birbirlerine sokulurlarmış. Atlar kişner, eşekler anırır, köpekler de havlarmış. İşte tıpkı böyle. Bizim zenginler bu sosyalizmden iyicene huylandılar. Sabahattin, bu sosyalizm belası deprem, su baskını filan gibi bir afet dedi. Allah korusun tabii afet değil de bir içtimai afet. Sıska olan cep defterini çıkardı, defterinden adlar okumaya başladı. 6 kişinin adını seçti. Hepsi de memleketimizin tanınmış çok büyük iş adamlarıydı.
Hangisine gidelim bugün diye sordu. Sabahattin adları sayılanlardan birinin Avrupa'da, birinin de Ankara'da olduğunu söyledi. Geri kalan 4 kişi üzerinde karara vardılar. Üçümüz çıktık kahveden, büyük postaneye gittik. Defterden adını seçtikleri tanınmış iş adamlarından birine o sıska olan telefon etti. Büyük bir saygıyla ama çok cakalı konuşuyor ve adamdan çok önemli bir iş için randevu istiyordu. 2 gün sonrası için randevu aldı. Sonra başka bir iş adamının telefonunu çevirdi. Ancak iş adamının sekreteriyle konuşabildi. Sekretere adını not ettirip başka zaman yine arayacağını söyledi. Telefon ettiği üçüncü iş adamı konuşmak için bir saat sonra vaktinin uygun olduğunu bildirmişti. Dakikası dakikasına bir saat sonra randevu veren iş adamının çalışma yerindeydik. Burası büyük bir hanın geniş bir katıydı. Bana içeride ne yapacağımı anlatmışlardı. Çok senli benli davranacak, adamla hiç çekinmeden konuşacaktım. Odadaki en gösterişli koltuğa yayılır gibi oturacak, öteki bacağımın üstüne attığım ayağımı iş adamına doğru uzatıp sallayacaktım. İçeride ne olacak, neler konuşulacak diye bayağı heyecanlıydım. Dalavereli bir iş döndürüldüğünü sezinliyor ama ne olduğunu ve benim bu işteki rolümü anlayamıyordum. Bizi karşılayan sekreter geldiğimizi haber verdi. İş adamının odasına girdik. Odada gitmek üzere ayağa kalkmış iki kişi daha vardı. İş adamı ellerimizi sıkıp bize oturacak yer gösterdikten sonra o ayaktaki iki kişiye "Tabii tabii" dedi. "Hiç şüphesiz. Memleketi mahva götüren bu mikroplarla sizler gibi vatansever, milliyetçi münevverlerimiz mücadele edecek. Sizleri her hususta desteklemek vazifemizdir." O iki kişi teşekkürler ederek geri geri gidip kapıdan çıktılar. İş adamı masa arkasındaki koltuğuna oturdu, dirseklerini masa camına dayadı. Üçümüz içinde herhalde en gösterişli beni bulduğu için bana "Buyurun beyefendi" dedi. Sabahattin'in yüzüne baktım, dudaklarını yalıyor. İş adamı "Sizi dinliyorum efendim" dedi. Ne konuşulacağını bilmiyorum ki. Ben şimdi ne diyeceğim? İyice toparlanıp koltuğa büzüldüğüm sırada Sabahattin ayağa kalkıp sağ elini de ileri uzatarak sahnede tirada çıkmış bir eski aktör gibi konuşmaya başladı. Muhterem beyefendi. İş adamı muhterem beyefendi sözüne sanki adı seslenilmiş gibi efendim dedi. Muhterem beyefendi, efendim. Muhterem beyefendi, memleketimizi büyük bir tehlikenin günden güne sarmakta olduğunu elbette zat-ı halinizde müşahede etmektesiniz. Kökü dışarıda olan bir takım muzır cereyanlar... İş adamı Sabahattin'in ağzından lafı alıp tamamladı. Memleketi uçuruma sürüklüyor. Bunlara karşı müessir tedbir alınmazsa, bu cümlenin arkasında Sabahattin getirdi, sonumuz vahimdir. İş işten geçtikten sonra ne yapılsa boştur. Servet düşmanları günden güne artmaktadır. Özel teşebbüse hücum ederek ve özel sermayeyi sindirerek halkta zenginlere karşı nefret ve düşmanlık duygusunu yaratmak suretiyle...
Milli birliğimizi ve beraberliğimizi bozuyorlar. Birinin ağzında yarım kalan cümleyi öbürü kaparak tamamlıyordu. Bunların niyeti milleti birbirine düşman iki safa ayırmak olup ondan sonra da hain maksatlarına ulaşmaktır. Biz bunlara karşı müessir tedbirleri almazsak sonumuz felaket olacaktır. Maalesef şu hakikati itiraf, sözün burasında o sıska arkadaşımız da heyecanla ayağa fırlayıp lafa karıştı, etmek zorundayız ki pek çok iş adamlarımız ve büyük sermaye sahiplerimiz gaflet uykusundadırlar muhterem beyefendi. Malum o haliniz. Bu sosyalistler düşmanlarımızdan para yardımı görmektedirler. Emin olunuz beyefendi, yalnız geçen sene hariçten gördükleri yardım 2.346.792 dolardır beyefendi. Buna karşı peki biz ne yapıyoruz? Hiç. Bizler vatan aşkı ve imanımızın kuvvetiyle bu hainlere karşı yılmadan mücadele ediyoruz. Niçin? Çünkü özel teşebbüsü müdafaa ediyoruz. Niçin? Çünkü özel teşebbüsü müdafaa bizim vazifemizdir. Evet ve fakat muhterem hayır sahibi zenginlerimizin de bu mücadelede bizleri yalnız bırakmamaları, bu kez iş adamı da karıştı, bitiriyor başladı. Hiç şüphesiz, çok haklısınız. Sizleri desteklemek vazifemizdir. Aksi halde memleket mahvolacaktır. Bu nizam düşmanları iyice gemi azıya almış bulunuyorlar. Dışarıdan gördükleri yardımlarla gazete ve dergiler çıkarmaktadırlar. Geçen de dergilerinde yazdıklarını gördünüz mü beyefendi? Artık hırsızlığa paydos, bu fakir halkın hakkını hiç kimse yiyemez diye yazıyorlardı. Bu ne demektir? Açıkça tanınmış iş adamlarımızı kastediyorlar. Yeni iş sahaları yaratarak memleketin kalkınmasına çalışanlara hiç utanmadan halkın sırtından geçinen soyguncular diye yazmaktan çekinmiyorlar beyefendi. Bu sözleri kime söyledikleri belli. Evet belli. Bize. Bize. Fikre karşı fikirle mücadele etmeliyiz beyefendi. Fakat onlar milyonlar alırken biz ne yapabiliriz? Bir dergi çıkarmak için itimat buyurunuz ki... Ben koltuğa iyice yayılmıştım. Bacak bacak üstüne atmış, ucu tavanı gösteren ayağımı sallayıp duruyordum. Masanın üstüne duran kutudan bir cigara aldım. İş adamı masasına geçti, zile bastı. Gelen adama bize kahve getir dedi. Bizimkiler de oturdular. İş adamı parmaklarını sinirli sinirli masanın camına vurarak gayet ciddi, "Nasıl bir mücadele düşünüyorsunuz?" dedi. Fikir yoluyla mücadele edeceğiz. Sus pus oturmaktan sıkılmıştım. Herhalde benim de bir iki söz söylemem gerekiyordu. Sosyalistler çok geniş propaganda yapıyorlar dedim. Propaganda için her yola, her çareye başvuruyorlar. Bizim de karşı propaganda yapmamız gerekli. Sabahattin, özel teşebbüsü ve sermayeyi müdafaa eden bir dergi çıkaracağız dedi. Ben de hemen ekledim. Sosyalistler memleketin bütün değerli iş adamlarına saldırarak onları halkın gözünden düşürüyorlar. Milli değerlerimizi mahvediyorlar. Bana bravo der gibi başını sallayan sıska arkadaşımız da bunlar tarihe düşmandırlar dedi. Milli geleneklerimizi yıkıyorlar ve ahlakımızı, milli ahlakımızı kemiriyorlar beyefendi dedim. İş adamı, sizden önce gelen beyler de dedi, aynı maksatla çıkardıkları dergi için benden ilan istediler. Yardım vazifemizdir. İlan verdim dergilerine tabii. Sabahattin, Bu zamanda bir dergi çıkarmak ve yaşatmak kolay değil beyefendi dedi. Biz üç arkadaş bu mücadeleye hayatımızı vakfettik ve bütün varımızı koyduk. Memleket meselesi beyefendi. Beyefendi, anlıyorum dedi. Bu yolda mücadele edenler artmalı. Halka doğru yolu göstermeli. Ahlak, ahlak. Her şeyin başında ahlak gelir. Bugün 50 bin liradan aşağı bir dergi çıkmıyor. Biz ancak 30 bin lira sağlayabildik. Hamiyetli iş adamlarımızın yardımını rica ediyoruz. Bugün bu küçük yardımlar yapılmazsa yarın her şeyimiz elden gidebilir. Ben hemen gidebilir değil, gidecektir dedim. Gaflet uykusundan uyanmalıyız. Sıska arkadaşımız, eksik olmasınlar, vatanperver bir zenginimiz bize 5.000 lira yardımda bulundu dedi. İş adamı, ben şimdilik size bir küçük yardımda bulunayım dedi. Masasında duran duofonu açıp muhasebe müdürüne bize 6.000 lira vermesini emretti. Teşekkür edip gitmek için ayağa kalkarken içeri bir adam girdi. Büyük bir heyecanla, bu çanlar kimin için çalıyor beyefendi dedi. İş adamı şaşkınlıkla hangi çanlar dedi. Adam bağırıyordu. Tehlike çanları, tehlike çanları. Bu çanlar sizler için çalıyor beyefendi. Ne yazık ki duyan yok. Sosyalistler işi azıttılar. Vatanperverlerimiz bu derin uykularından uyanmazlarsa... İş adamı bizi kapıya kadar geçirerek uğurladıktan sonra odasında bıraktığı adamın yanına döndü. Biz bir taksiye atlayıp yine Yeni Cami avlusundaki kahveye geldik. Orada 6.000 lirayı bölüştük. Ben o kadar az konuştuğum halde bana da 3'te 1 hisse verdiler. Sabahattin Sıska'ya iki el tavla oynayalım da öyle çıkarız Beyoğlu'na dedi. Onlar tavlaya başladılar. Adının Niyazi olduğunu ancak o zaman öğrendiğim Sıska ortağım, bu gece neredeyiz dedi. Sabahattin, Kervansaraya yeni üç oğlan gelmiş dedi. Üçünün de karıdan hiç farkı yokmuş. Striptiz yapıyorlarmış. Memleket sahiden de büyük tehlike içinde dedim. Maksadım onları harekete geçirmekti. Niyazi salladığı zarı attı. Vay namussuz kemik ulan iki birim parasını mı verdik be dedi. Bana para tatlı geldiği için memleket tehlike içindeyken bizim burada oturmamız hiç doğru değil arkadaşlar dedim. Sabahattin bugünlük bu kadar çalışma yeter dedi. Biraz da eğlenmek hakkımız. 2 gün sonra için bir randevumuz daha var. Cebimdeki paraları ceketimin dışından yokladım. Bana sanki rüya görüyormuşum gibi geldi. Bu kadar çok paranın bu kadar kolay kazanılmasını bir türlü aklım almıyordu. O geceyi üçümüz birlikte eğlenerek geçirdik. Ama ben hiç para harcamadım. Sabahleyin 2 gün sonra yine aynı kahvede buluşmak üzere birbirimizden ayrıldık. O kadar sarhoştum ki eve nasıl geldiğimi hiç hatırlamıyorum. 2 gün sonra Yeni Cami avlusundaki kahveye erken gitmiş olacağım ki ortaklarım yoktu. Yarım saat kadar sonra önce Sabahattin geldi.
Benim bu işi aklım almıyor Sabahattin dedim. Hangi işi dedi. Ya bu iş adamları zeki, kurnaz, akıllı adamlar. Buna hiç şüphe yok. Akıllı olmasalar bu kadar iş becerip zengin olamazlardı. Gayet tabii. E peki nasıl oldu da herif bize 6.000 lirayı gık demeden verdi? Çok korkuyorlar <laughs> ya. Sosyalizm dedin mi heriflerin bacakları titriyor. Denize düşen yılana sarılır gibi kim sosyalizmle mücadele edeceğim dese parayı savuruyorlar. Yalnız biz değiliz ki bu işle uğraşan. Şimdi piyasada 8-10 ekip çalışıyor. Ama bu işi ilk icat eden biziz. Bu Niyazi var ya, çok akıllı oğlandır. Gayet ilmi çalışıyor. Zenginlerden tam 30 bin lira toplayıp Avrupa'ya incelemeye gitti. Daha yeni döndü. Ne incelemesi? Sosyalizmin nasıl geldiğini gidip yerlerinde inceledi. Sonra gelip burada konferans verdi. Şimdi de bir kitap çıkaracak. Ama daha kitabın parasını toplamadı. Sosyalizm gelecek diye zenginlerin ödü patlıyor. Neden? Nedeni var mı ya? Bu sosyalistler bir kere dalavere yok diyorlar. Sömürme yok diyorlar. Başkalarının sırtından geçinmek yok diyorlar. Efendime söyleyeyim, sosyal adalet filan. Öyle diyorlar. İyiden iyiye azıttılar. Biz o dergiyi ne zaman çıkaracağız? Ne dergisi? Hani para aldık ya. <laughs> Sabahattin güldü. Deli misin dedi. Bir şey çıkaracağımız yok. Para verenler şikayet ederse dolandırıcılık bu ya. Yok canım, kimsenin <laughs> şikayet edeceği falan yok. Onlar da biliyor zaten. Bile bile veriyorlar. Ne olur ne olmaz diye. Ayda birkaç bin lira vermişler bu uğurda ne çıkar? Sen demedin mi akıllı adamlar diye? E tabii akıllı hepsi. Niyazi de geldi. Bir taksiye atlayıp randevumuz olan iş adamının yarısından çoğuna sahip olduğu bankanın merkez binasındaki dairesine gittik. Uzun törenle yanına girebildik. Niyazi yanında getirdiği çantanın içinden birçok gazeteler, dergiler çıkardı. İş adamına bunları gösterip bazı parçalar okudu. İş adamı, bu yazıları biz de takip ediyoruz dedi. Dikkat ve ilginize teşekkür ederim. Fakat beyefendi, sosyalizm tehlikesi kapımızı çalmaya başladı. Emin olunuz mücadelede geç kalınıyor. Ben hemen yılanın başını küçükken ezmeli dedim. İş adamı, biz de boş durmuyoruz dedi. Bu konuda devamlı yayınlarımız var. Niyazi, biliyoruz beyefendi dedi. Fakat kafi değil. Bunlar halkın içine, arasına giriyorlar. Biz her şeyi devletten bekliyoruz. Çok kurnaz ve gizli çalıştıkları için yalnız polis bunlarla baş edemez. İş adamı, siz derginize ilan mı istiyorsunuz yoksa yeni bir dergi mi çıkaracaksınız dedi. Sabahattin lafa karışıp, biz kitap yayını yapmak istiyoruz dedi. Şiddetli bir mücadele açacağız. Sosyalist geçinenlerin iç yüzlerini halka açıklayacağız. Çünkü bunlar zengini fakirleştirmek, fakiri de büsbütün fakirleştirmek istiyorlar. Sizin neşriyatınız bilimsel ve ciddi. Biz halk için kitaplar çıkaracağız. Çok iyi yaparsınız. Bunların hürriyet düşmanı olduklarını halk anlamalı. Halk ancak hürriyet içinde refaha kavuşacağını, zengin olacağını bilmeli. Ben çok haklısınız dedim. Halkımızın zengin olmak umudunu da kırıyorlar. İş adamı ne kadar çok koldan çalışılırsa o kadar verimli olur dedi. Geçen hafta da bazı gençler geldiler. Onlar da bir dernek kuracaklar. Fakat beyefendi maalesef hiç yardım görmüyoruz. İş adamlarımız burunlarının ucuna gelen tehlikeyi bir türlü görmek istemiyorlar.
Bu ateşli konuşmanın sonunda bankadan ancak 3000 lirayla çıktığımız için içerlemiş olan Niyazi, "Vay cimri hergele vay, ulan bu gidişle sosyalistler iflahınızı kesecekler be" diye söylendi. Sabahattin de eskiden dedi daha çok veriyorlardı ama şimdi para isteyenler de çoğaldı birader, herifler ne yapsın? Bu anlattığım biçimde bir aya yakın bir zaman çalıştık. 2-3 günde bir büyük iş adamlarımızdan birine gidip kimisine dergi çıkaracağımızı, kimisine dernek kuracağımızı, yayın yapacağımızı söylüyor, birkaç bin lira koparıyorduk. Yine bir gün sosyalizmle mücadele için yardım istemeye gittiğimiz büyük zenginlerden biri, herkes geliyor dedi. Fikre karşı fikirle mücadele edeceğiz diyor. Ne fikri yahu? Karşındakilerde fikir olursa fikirle mücadele edersin. Bu herifler azmışlar. Bunlarda fikir nerede? Din, iman bilmeyen hürriyet düşmanlarına fikirle mücadele de ne demekmiş? Çok haklısınız beyefendi dedim. Bendeniz de aynı fikirdeyim. Milli servete göz dikmiş ahlaksızlarla fikir mücadelesi de nedir? Beni pek beğenen iş adamı, sermaye zaten ürkektir dedi. Höt dedin mi korkar kaçar. Bu alçaklar sermayeyi ürküttüler be. Geçenlerde arkadaşlarla sosyalistlere karşı bir dernek kurduk. Ama yalnız dernekle olmaz ki. Ben mesela bir büyük iş hanı yaptıracaktım. Sosyalistler belasından vazgeçtim. Bunun zararı kime? Memlekete beyefendi. Tabii. Ben hanı yaptırayım, sonra alsınlar elimden. Yağma mı var? Bunlarla başka türlü mücadele etmeli. Bu tertemiz memleketi pislettiler. Ahlakı bozdular. Her yerde bir sosyalizm lafıdır gidiyor. Yahu atalarımız 3 kıtada at oynatırken sosyalizm mi vardı? Ne doğru buyurdunuz beyefendi. Bizim dernekte anlattılar. Bu sosyalizm ta 18. yüzyılın modasıymış. Zaten bize her moda sonradan gelir. Bunu anlatmalı halka. Evet efendim. Sonra bunların her yerde kolları var. Doğru. Her deliğe giriyorlar. İnanır mısınız ben damadımın bile sosyalist olduğunu daha yeni öğrendim. Ayırtacağım kızı. Ailemde namussuz istemem. Şerefim 2 paralık oldu. Verdiği 2000 lira için geveze herifi 2 saat dinledik. Şefimiz Niyazi bir gün, arkadaşlar dedi, artık bu dalgada iş yok. Neden? Görmüyor musun herifler ne diyor? Gittikçe ağız değiştirmeye başladılar. Kesenin ağzını da kıstılar. Niyazi'nin dediği doğruydu. Yardım için gittiğimiz iş adamları genellikle bize şöyle demeye başlamışlardı. Sosyalizm fena bir şey değildir. Ben de sosyalistim. Ama ben %30 sosyalistim. Her şeyin bir kararı var beyim. Bizimkiler tadını kaçırıyorlar. Niyazi bu adama, ben Deniz de bir miktar sosyalistimdir dedi. Ama buyurduğunuz gibi sosyalizmin de hududu var. Bir insan %20, %30 hatta %40 sosyalist olabilir ama her şeyin fazlası haram. Daha önce gittiklerimize de uğruyorduk. Onlar da gittikçe sosyalist oluyorlar ve sosyalist oldukça da bize verdikleri para azalıyordu. Son gittiğimiz büyük iş adamı ben %60 sosyalistimdir dediği gün Niyazi kahvede bize arkadaşlar artık bu iş tamam, bu herifler %60 sosyalist oldu mu olmadı mı? Bize iş yok dedi. Neden diye sordum. İş adamları böyledir dedi. Bütün hisse senetlerini alıp şirkete sahip olmak isterler. Görüyorsunuz ya heriflerin yüzdeleri gittikçe artıyor. Yakında %100 sosyalist oldular mı işte o zaman yandık. Baktılar ki sosyalizmi başka türlü önleyemeyecekler. Kendileri sosyalist olup sosyalizmi de bombok edecekler.
Bu arada ben epey para biriktirmiştim. Ama havadan para kazanmak da tatlı gelmişti. Eski işsiz kaldığım günlerin acısıyla ne yapacağız öyleyse dedim. Sabahattin, yeni bir iş düşüneceğiz dedi. Bunca yıl hep bu işten ekmek yedik ya. 2 yıl Cami Yaptırma Derneği'ne para toplayarak geçindik. Ondan önce Kimsesiz Çocukları Kurtarma Derneği, Tarihi Mezarları İhya Cemiyeti, Sakatları Koruma Derneği. Bizde iş çok, havasına göre iş. Macera sever adam değilimdir. Onun için biz de bir firma kursak dedim, ticaret yapsak. Niyazi beceremeyiz ki dedi. Sabahattin sermaye ister dedi. Ben o kısa zaman içinde 35 bin lira biriktirmiştim. Onların 35 lirası bile yoktu. Tabii ne olacak? Haydan gelen huya gider. Ben onlardan ayrı bir yazıhane açtım. İthalat, ihracat ve komisyon işleri yapmak için ticaret odasına yazıldım. Daha henüz hiçbir iş yapmamıştım. Yazıhaneyi açtığımın haftası içinde bunlar yerimi öğrenmişler geldiler. Uğurlu olsun dediler. Eski ortaklarıma teşekkür ettim. Niyazi, kardeşim dedi, sen bu yazıhaneyi çok zamansız açtın. Neden dedim? Nedeni var mı ya? Bu sosyalizm iyice aldı yürüdü. Bu herifler sermayenin düşmanı. Sen ne kadar zengin olursan o kadar düşmanın artacak. Şöyle bir düşündüm, dediği doğru. Beni büyük bir korku aldı. Bu memlekette rahat yok mu ya dedim. İnsanların kazancına göz dikmişler. Sabahattin maalesef öyle dedi. Sen şimdi ister istemez çalışıp sermayeni büyüteceksin. O zaman da... Doğru be birader. Bu sosyalizm bela be. Bela ya. Biz boşuna mı mücadele edelim diyorduk. Şimdi sen madem ki bu yazıhaneyi kurdun, çok iyi oldu. Biz burada bir dergi çıkaralım. Burası derginin idare yeri olur. Çünkü yani sosyalizmle mücadele etmezsek tehlike çok büyük diye sözünü tamamladım. Belki adını duymuşsunuzdur. Uyan adında bir dergi çıkmıştı hani. İşte o dergiyi biz çıkardık. Ama yalnız bir sayı çıkabildi. 35 bin lira da eridi 10 günde. Hiç olmazsa Niyazi ile Sabahattin ele geçirdikleri parayı yemişlerdi. Ben yiyemedim de. Biriktirdiğim parayı da onlar yediler. Kirasını veremediğim için yazıhane de gitti elimden. Bir gün yine üçümüz Yeni Cami avlusundaki kahvede oturuyorduk. Niyazi, cigaranız var mı çocuklar dedi. Sabahattin, ne cigara ne para var dedi. Ben paketi uzattım. Cigarayı yakıp derin derin dumanın içine çeken Niyazi, şimdi yeni bir iş sahası açılıyor arkadaşlar dedi. Sabahattin, nedir dedi. Niyazi bana, doğru söyle dedi. Sen sosyalist misin? Herkes gibi ben de biraz sosyalistim tabii dedim. Sen Sabahattin, senden saklayacak değilim ya dedi. Ben de %70-80 kadar sosyalist sayılırım. Niyazi, tamam öyleyse dedi. Şimdi de sosyalizm üzerine çalışacağız. Hadi kalkın, gelin benimle. Kahve paralarını ben verdim. Kalktık oradan, Unkapanı'na doğru yürüdük. Sabahattin, hergelelikte bu Niyazi'nin bir eşi yoktur dedi. Akıllı olan dedim. Havayı bilir, iyi koku alır dedi. Yüzde şu kadarlık 3 sosyalist yeni bir iş çevirmek için düştük yola.